Merhabalar arkadaşlar. Öncelikli olaraktan uzun süredir e, iddaa tahminleriyle ilgili herhangi bir e, veri atamıyordum. E, artık o veriyi beraberce sizlerle birlikte oluşturacağım. Kesinlikle oynama tavsiyesi değildir. Buradaki verdiğimiz bilgiler bazen sesimiz kesilmiş gibi olabilir ama e, emin olun e, altyapıda bir şeylerle uğraştığımı e, bilmenizi isterim. Şimdi siz benim beş tane ekranımdan bir tanesini görüyorsunuz. Şu anda burada nesine nokta com'daki e, bahisleri görüyorsunuz. Maç bahislerini. E, Futbol Özbekistan Ligi var. on yedi, on yedi otuz ve on sekiz, on sekiz otuza kadar ki maç verileriyle ilgili olaraktan size bilgiler vereceğim. Ee, şimdi burada öncelikli olarak Özbekistan Süper Ligi e, deki tahminimizi e, sizlere söyleyeceğim. Şimdi öncelikli olaraktan bize e, baktığımızda şöyle e, hemen takımın kendi istatistik verilerine girelim. E, şöyle baktığımızda genelde iki gol çıkıyor. Tek maçta çıkmamış. Son maçlarına baktığımızda da karşılıklı gol atmışlar. Yani her iki takım da ilk son iki maçında gol atmış. Ama genel olarak da altı maça baktığımızda pek fazla bir gol çıkmamış. Şimdi e, burada bakalım şurada iç sahada Prizm yedi maçta beş gol atmış, on gol yemiş. Masal dış sahada altı atmış, on bir yemiş. Şimdi buradaki e, görüntüye göre hemen ne olabilir? Hemen size onu e, tahmini olaraktan şey yapalım. Ne olabilir? Şimdi şu oranlarımıza tekrar geliyoruz. Bakın burada tahmini olaraktan karşılıklı gol var oranı yüksek çıkacak. Genelde şu maçların ee, ilk yarılarına bakmak istiyorum ama yüzde doksan dokuz ilk yarısı sıfır diye tahmin ediyorum bu maçında. Yani gol çıkabilir ama yüzde doksan dokuz olmayabilir. Çünkü iki bin on yedi sezonundan kalma ve Quizim şu anda e, durum olaraktan pek fazla iyi değil. Oranlara baktığımızda oranlar da zaten sıfır olacağını söylüyor bizlere. Şimdi e, şöyle gidelim hemen oranlarımıza e, bakalım. bir seksen beş maç sonucu bire vermiş. iki seksen Beraberliğe vermiş ve üç oranında bize iki yani deplasman takımı alır diye vermiş. Şimdi burada öncelikli olarak da ilk yarı sonucu iki elli demiş. Ee, bu maçın ben size e, sonucunu söyleyeyim. E, bu maçın sonucu e, sıfırdan sıfır, yani e, maç sonucu da sıfır biteceğini tahmin ediyorum. E, sıfırdan sıfır oranla oynuyorum. Yani siz eğer çok şeyse ilk yarı sıfır oynayabilirsiniz. E, fazla riske girmek istemezseniz sıfır oynayabilirsiniz. E, hemen altındaki maçı inceleyelim sizlerle. E, buradaki hemen e, oranları bir inceleyelim. E, bir doksan bir doksan beş vermiş ve üç on vermiş beraberliğe. iki maç sonucu deplasman takımı alır'a iki elli vermiş. İlk yarı sonucunda da ev sahibine iki elli vermiş. Ee, şimdi arkadaşlar burada ne olabilir? iki sıfır beş gözüme iyi geliyor ama şöyle baktığımda diğer oranlara bakalım. İlk yarı kesin gol olacak. Yalnız bu karşılaşmada karşılıklı gol de olacak. Yani karşılıklı gol olur diyebilirsiniz. Daha sonra birden bir olacağını tahmin ediyorum ben bu maçın. Hemen açıklamasına şurada girmiştik zaten. Şuradan bir tekrardan bir şey yapalım. Bakın gördüğünüz gibi bol gollü karşılıklı gol olacak. Ee, ve birden bir bitecek diye tahmin, tahmin yürütüyorum açıkçası. Ee, şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi yani ikiden bir olma olasılığı da var. iki bin on dokuzda olmuş ikiden bir ama sonuç olaraktan e, iki buçuk üst olmuş. E, karşılıklı gol var olmuş. E, daha sonra maç sonucu genelde bir bitmiş. E, son maça baktığımızda bir bir, ikiden bir çok nadir. Bakalım kart bilgisine ulaşamıyoruz. Şuraya ulaşamıyoruz. Ulaşabildiklerimize bakalım. Ee, ulaşabildiklerimiz burada bunlar. Yani ilk golü e, kesin Credium atacak. Credium, Credium Burada yani ben riskli oynuyorum ama siz dediğim gibi e, karşılıklı gol var veya iki buçuk üst diyebilirsiniz. E, ben birden bir oynayacağım bunu. Ya da ilk yarı bir oynayabilirsiniz. Tahmin tamamen size kalmış burada. Ama garanti oynayacağım derseniz var veya iki buçuk üst olacağından olacağını tahmin ediyoruz. O. Şimdi gelelim diğer maça. Diğer maçta durumumuz nedir? Hemen ona bakalım. Bakalım. üç on ev sahibine vermiş. Ee, üç on ev sahibine vermiş. iki doksan beraberliğe vermiş. Ve bir seksen deplasman takımına vermiş. bir doksan deplasman takımına vermiş. İlk yarısı üç altmış demiş. Ee, genelde arkadaşlar böyle bir şey görüyorsanız kesin bu maçlarda şu orandaki düşme çok yüksekse birinci yarıda kesin ilk yarısı bir oluyor. Ee, bu maçta bir buçuk gol üstü bekliyorum ben. Yani maksimum. Çünkü maçlarına baktığınızda gol atmışlar ama bir buçuk üstü e, gol bekliyorum. Ve birden bir şeklinde oynamak daha mantıklı geliyor bana. Tabii dediğim gibi siz burada garanti olsun derseniz bir buçuk üstü oynayabilirsiniz. bir buçuk gol üst bir otuz beş şeklinde oynayabilirsiniz. Ee, arkadaşlar son maçımıza bakalım. on sekiz otuz maçına. Vorska'ya. Vorska'da karşılıklı gol olmayabilir ama bir buçuk gol üstü gibi duruyor. Hemen oranlarına bakalım onların da. İnceleyelim hemen oranlarını. İnceleyelim. Ben şuna birden bir dedim. Şurada hemen bakalım. bir yetmiş. Ev sahibi üç kırk beraberlik. üç kırk beraberlik. iki seksen deplasman takımı alır. İlk yarı maç sonucu yok. Genelde iki otuz, iki otuz beş, bir otuz, bir altmış, bir yetmiş beş şeklinde şekillenmiş. Şimdi bu maçta ben iki buçuk gol olacağını tahmin ediyorum. E, maç sonucu sürpriz olaraktan Wojciechowski alacağını tahmin ediyorum. E, Dediğim gibi tamamen size kalmış burada. Ama iki buçuk gol üst oynarsanız daha garanti bir şekilde olacağını tahmin ediyorum. Çünkü ilk yarı veya fazla bir bilgimiz yok. Maç sonucuyla bize toplam gol vermiş. Toplam gol oranına baktığımızda üç buçuk gol altı olacak ama iki buçuk gol üstü olacak şeklinde görünüyor. Şimdi burada iki buçuk gol üstü olacaksa kesin bir takım ya hiç atamayacak ya da atacak. Ama bakıldığında, detaya baktığımızda o takımların ikisi de gol atmışlar. O iki takım da gol attığından dolayı tabii doğal olaraktan ben burada şansımı deneyip, yani e, iddiayla iddia edip birazcık da olsa iki diyorum.